Merhaba arkadaşlar. Evet, sonunda RisingHF cihazımız geldi arkadaşlar. Birazcık çok heyecanlıydım. Bir an evvel çalışıp çalışmamadığını kontrol etmek istediğim için cihazı hemen kurdum arkadaşlar. Biraz acele geldi. Kutu içeriğini böyle amatör bir şekilde çektim. Ama elimizde olan bu. Ondan dolayı şimdiden hani YouTube içeriğine çok uygun bir video değil. Ama kusura bakmayın şimdiden. Elimde bulunan en güzel video bu. Tekrardan kutuya sokup da bir daha tekrardan açmak istemediğim için, uğraşmak istemediğim için size ne yazık ki bu görüntüleri göstereceğim arkadaşlar. Neyse, videomuza geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, cihazın kutusu böyle. Cihazı açtığımızda ilk elime aldığım aparat Ethernet kablosunun yalıtımı için, su geçirmemezliği için gerekli olan bir plastik aparat. İçerisinde bir bakır kablo var. Bu kablo paratonere bağlıyoruz. Yani paratonörün elektrik yıldırım düşmesi anında gelen elektriği aktarması için, işte topraklama hattına aktarması için gerekli olan aparat. İçerisinde bir de 2 metrelik bir Ethernet kablosu çıkıyor. Bu PoE splitter için. Şunu çıkartmaya çalışalım. Neyse, şimdi bu dursun, birazcık ağır. Şeyle devam edelim. Şu kamerayı bir sabitleyelim şöyle. Kusura bakmayın tekrardan. Evet, bu güç kablosu zaten standart. Bunu herkes biliyor. Anlatmaya gerek yok. Bilgisayar giriş kablosuyla aynı. Bu kutu içerisinde PoE injektör var arkadaşlar. Bu elektriği Ethernet kablosu üzerinden vermeye yarıyor. Çok kaliteli bir malzeme. Yani elinize aldığınız zaman kalitesini hissediyorsunuz. Şık bir tasarım falan var böyle. Bayağı güven veren bir şey cihaz, öyle söyleyeyim. Çok kaliteli bir hissiyatı var. Evet, şimdi bu da cihazın 2 dBi'lik anteni arkadaşlar. Anten de çok şık. Gerçekten elinize aldığınız zaman kalitesini hissedebiliyorsunuz. Cilalamışlar. Gayet güzel. A kalite bir şeyi var, hissiyatı var. Bunu <laughs> sürekli söyleyeceğim. Bu arada cihaz fiberglass ve tepesi de plastik. Hani yıldırım çekmemesi açısından falan. Diğer antenlerin hepsi bu arada 2 dBi arkadaşlar. Bunlar kısa ama. Bu elimde gördüğünüz GPS anteni. Şu an aldığımda Wi-Fi anteni arkadaşlar. Wi-Fi bağlantısıyla bağlanabilmek için. En sonki de arkadaşlar bildiğiniz üzere bu cihazda sim kart girişi var. 4G anteni.
Şimdi bu şeyde cihazı duvara sabitlemek için böyle bir levha aparat koymuşlar. Bu da bayağı bir ağır ve sağlam görünüyor yani. Hani 1 milim kalınlığında falan herhalde. Bu da bu aparatı işte boru gibi bir aparata bağlamak için, sabitlemek için kullanılıyor. Şu gördüğünüz gibi kıskaçlardan geçirip sıkıştırıyorsunuz vidayla ve cihazı duvara sabit, işte neyse ya da boruya sabitleyebiliyoruz. İçerisinde yani kutunun içerisi tamamen böyle full artı full diyebiliriz yani. Başka hiçbir şeye ihtiyacınız kalmadan cihazın kurulumunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu da arkadaşlar bu paratoneri bağlayacağımız işte elektrik paratoner diyorum sürekli. Yıldırım düşmesini engelleyecek, cihaza zarar vermesini engelleyecek bir önleyici. İsmini tam bilmiyorum yani. Bunu antenli cihazın arasına koyuyoruz. Oradan direkt ilk başta gösterdiğim bakır kabloyla hani topraklama hattına verebiliyoruz. Surge Protector ismi. Bu da bayağı bir ağır ve kaliteli bir malzeme. Yani bir 250-300 gram vardır belki, böyle elinize aldığınız zaman şey yapıyor. Cihaz genelde böyle hani Çin'den geliyor. Hani dış görüntüsü böyle çok klas gibi görünmese de malzemelerin kalitesi ve şeyi çok iyi arkadaşlar. Hani hissiyatından, ağırlığından falan anlayabiliyorsunuz. Derler ne kadar ağırsa o kadar iyidir diye <laughs> diyelim. Bu da içindeki işte şeyi, manueli. Bunu niye gösterdim bilmiyorum ama o anda hani belki videoda herkes her şeyi görmek istiyor. Onu da göstermiş olalım diye herhalde o an düşündüm. Zaten araya çevirip takıyorsunuz yani çok bir şey yok. Biz Türkler genelde çok <laughs> okumayız bunu. <laughs> Fırlatıyorum hemen acele şeye geçmek istediğim için de. Neyse şöyle toplayalım. Koyalım. Evet şimdi esas kral geliyor. RisingHF. Gayet şık ve şey bir görüntüsü var. Arkasında ısı ve şeyi engellemesi için hani daha rahat sıcağı salması için ızgarası falan var. Çok böyle şey, diğer <laughs> aparatlara göre bakınca bu bayağı bir ağır gibi falandır diye düşünüyorsunuz ama hani normal göründüğü kiloda şey diyeyim yani içerisi böyle çok aman aman ağır değil. Şu kutuyu bir kenara çekelim şöyle de daha bir rahat göstereyim şeyi. Kamera çok yakın çünkü. Evet, cihaz bu. Alüminyum kap şeyi var. Kutusu var. Böyle hafif bir pürüzlü şeyi var. Yüzeyi var. Çok sağlam bir hissiyatı veriyor insana. Hani elinize aldığınız zaman hissedersiniz zaten böyle. Genel olarak defalarca söyledim ama gerçekten A kalite bir cihaz yani. Hani sıcağı, soğuğa, işte ultraviyole ışığa falan bayağı bir şey. Taş gibi zaten.
Üstündeki girişleri de şimdi anlatacağım da şeyi. Şöyle bir bakalım etrafına. Evet, tekrar merhaba. Arkadaşlar cihazın antenlerini, bağlantılarını falan yaptım. İşte elektrik paratoner şey koruyucusunu falan, akım koruyucusunu falan. Gayet bir güzel görünüyor. Şöyle tekrardan göstereyim size. Bu dediğim gibi elektrik, işte şimşek, yıldırım önleyicinin bağlantı yeri. İki şeyin arasına takıyorsunuz. Wi-Fi anteni, GPS anteni ve 4G anteni. Genel bir elimde kamerayı tuttuğum için biraz şey oluyor ama şöyle yakından göstereyim. Gayet gördüğünüz gibi şık ve şey görünüyor. Bu bakır kabloyu bu gözüken gösterdiğim yere bağlayıp topaklama hattına veriyorsunuz. Burada Ethernet girişi var. Oradan elektriği veriyoruz. Yan tarafta normal sanayi tipi elektrik girişi var ve USB girişi var şu anda. Ama onlar henüz daha şu an video çektiğim tarihte aktif değil arkadaşlar. İlerisi için konulmuş aparatlar. Cihaz böyle arkadaşlar. Ben çok beğendim. Hani biraz pahalı diğer şeylere göre ama gerçekten hoş. Bu da arkadaşlar PoE Injector. Hani dediğim gibi prizde ta balkona ya da çatıya koyacaksanız çok kullanışlı bir aparat. Hani hem priz elektriği hem de internet çekmek zorunda kalmıyorsunuz. Sadece Ethernet kablosuyla elektriği verebiliyorsunuz cihaza. Cihaz bu kadar arkadaşlar. Birazcık dediğim gibi çok hızlı bir video oldu. Amatörce bir çekim oldu. Tekrardan kusura bakmayın. Diğer videoda daha güzel profesyonel olarak çekmeyi deneyeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu arada aldığım yerin linkini de aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Referans linkini de oraya bırakacağım. Almak isteyen olursa o link üzerinden cihaza ulaşabilirler. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videolar gelecek. LoRaWAN ağıyla, cihazla ilgili rehber videoları falan. Ondan dolayı kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.